Gelmişler.
Taret var ama.
Lootlamışlar.
Açmışlar. Bizim anahtara gidelim biz.
İlker, İlker önünde adam.
Yeri nerede?
Galiba tek bu. Bizim üstümüzde değil mi?
Evet evet şuradan geldi adam, geldi adam Ege. Aşağı atladı.
Nerede?
İkisi de atladı, ikisi de atladı.
Bekle. Hangi aşağı atladılar? En aşağı mı?
Evet.
Gördü mü bizi?
Hayır. Burada adam sıkıyor.
Düştü o.
Diğeri de solda. İki tane atladı.
Oo, biz kadar.
Solda sağda.
Oyunum gitti İlker.
Ben ekmeği alacağım. Dönmedi, dönmedi.
Ah! Nereden sıkıyor ama?
Adam üstte. Üstte. Öleceğim mi artık ha?
Öldü mü?
Evet. Adam adam.
Oyunum gitti. Ananı avradını sikeyim.
Bir bir atladı Ege.
Oyunum gitti abi, oyunum. Şey sıkacak ona.
Burada adam.
Aha, adamlara şey sıkıyor. Fulle canını fulle.
Bana gel. Bana gel.
Aha düştü adam, düştü düştü düştü. Gel kaldır beni.
Bekle kanka. Kaldırmış mı? Burada. Bak nereye gel. Orada adam. Diğeri nerede?
Nerede?
Geliyor. Öttük ya amına koyayım.
Düştü.
Diğeri nerede?
Sağ boş.
Aha arka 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 arkan arkan.
Bayıltıyorum, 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 bayıltıyorum. Burada mı?
Ya arkan diyorum amına soktu.
Bir H P kaldı, bir H P kaldı. Git dur şunu ya.
Lan!
Adamda fer de var ya.
Ne var?
Fer var. Açtı adam.
Orayı mı açtı?
Evet. Bu açmamış.
Burada adam burada. İlker adam burada.
Şurada mı?
Hayır bir H P.
Burada, burada.
Nerede oğlum?
Yere. Şurası. Geri geldi.
Diğeri nerede?
Aynı yerde, aynı yerde.
Nerede?
Aynı yerde.
Aynı yer neresi oğlum?
Adamın olduğu yer oğlum. Kaldırıyor adamı, yürü. Ya bak blok yedim ya.
Ya neyden blok ya?
Baksana. Duvardan blok yedim ama. Geliyor. Kaçtı mı?
Arkadaşı ölmüş.
Ha.
Arkadaşı ölmüş bombaya. Orospu çocuğu nerede ama?
Şuradan bana kalkan lazım ama.
Burada lan burada burada adam.
Alayım onu.
Ne? Ben uzaktayım İlker.
That bad guy. Why? Why you guys? Why you do many?
Biri galiba.
Ne diyor adam? Why you fight?
Biri galiba ya.
Ya kuşlar ses yaptı.
Solda.
Üste. İlker senden hiçbir şey göremiyorum.
Nasıl vuramadın adamı ya? Biri aşağıda. İkisi de orada mı Ege? Bu başka, bu başka.
Niye rushladın aga? Niye rushladı?
Bu başka. Diğeri nerede?
İkisi de kaçtı oraya.
Bir yenileneyim ben ben. Geleyim mi sana?
İkisi de burada, ikisi de burada. Kalkanı kırıldı bir tanesinin, düştü hatta.
Geliyorum, geliyorum. Bekle dur, kalkan geliyorum.
Koş koş.
Arkandayım oğlum.
Ben koşuyorum adama. Burada adam.
Bir dakika bir dakika gel. Bir şey yapacağım. Aa, ateş yakışı bana lazım lan bu.
Adam da ağır kalkanla falan girmiş ki.
Peki onda poşet olması lazım ya.
Başak var zaten ama ağır kalkan da var. Hazır mı?
Şuraya gitmesin bir tanesi almaya. Bekle gitsin şu. Hazır değil şimdi galiba. Nerede o? Heh, atıyorum.
Burada at.
Patladı tamam.
Patladı patladı. Yok yok, çatıdan buraya inemez zaten.
Kalkıyorum lan. Aa öldü lan Ege.
Downed Raider. By the container storage.
Baba orada bak. Oo düştüler düştüler Ege onlar.
Sen mi sıkıyorsun?
Arkalandı salaklar.
Onları hangi tura?
Aa aşağı düşüyor bak, aşağı düşüyor bak.
Aşağı mı düştü?
Aşağı düştü salak.
Downed Raider.
Aşağı düştü.
Gel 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 gel. Şu duvarın arkasına ilerleyelim. Ama onlar şunun üstü. Aha aşağı atladı.
Aa bak burada enayi.
Downed Raider. There.
Konuşma şaka adama şey yapma. Başkaları var çünkü.
Öldü direkt bu, kendini öldürdü.
Bakayım mı adama?
Bak.
Fero dört. Aman. Başka bir şey çıkar mı kar? Ama.
Şu an bandaj önemli, bandaj.
üç tane bitik zamanda çıktı. Atayım mı iki tane? Atayım mı iki tane?
İki tane çok ya. Kendine de sakla oğlum.
Bakın beş tane var bende, atayım sen de yoksa o yüzden.
Ha o zaman at aga.
Adam geldi. Dur dur.
Adam adam.
Çok iyi. Yukarıda diğeri de Ege.
Atma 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 atma.
Yukarıda yukarıda.
Onu
Up there.
e e Bekle.
Eee ne yapıyor? Yavaş yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Sağda galiba, sağda galiba.
Sağında.
Zıp takla attım. Solda.
Düştüm.
Raider.
Hayır.
Nereye kaçtın? Amına koydum. Bu burada burada.
Mermi yok.
Ne yapıyorsun İlker?
Mermi yok.
Ya onu atacağına.
Tamam tamam, çok sevindim. Üzülmedim <laughs> üzülmedim.
Ya abi adamlar iyiydi vardı ya. Toro dört zımba dört. Ben de diyorum niye tek yedim?